Kıymetli takipçilerim, bugün müşteri sohbetlerinde Ömer arkadaşımızla görüşeceğiz. Uzun zamandır biliyorsunuz bu e, hastalık, salgın hastalık neticesi uzun zamandır e, çat kapılarımızı, müşteri sohbetlerimizi yapamadık. Şimdi e, biraz e, salgın hastalıkta hafifleme var. Onun için müşteri sohbetlerimize başlayalım dedik. Ömer kardeşimiz de geldi. Şimdi kendisiyle sohbet yapacağız. Evet. Ömer kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. İyiyiz. Allah'a şükür.
Bizi geldin, bizi çok mutlu ettin, çok memnun ettin. E, müşteri sohbetlerimizde seni ağırlamaktan çok mutlu olduk. Şimdi e, kısaca seni tanıyabilir miyiz? Bize kendini tanıtır mısın? Benim izleyicilerime, kıymetli takipçilerime sen kendini bir tanıtabilir misin?
Ben Ömer Bozkurt, e, Tokat Niksar doğumluyum. Bahçıvan olarak çalışıyorum yirmi iki senedir. E, böyle devam ediyoruz. Bağ, bahçe işleri, e, sebze, meyve, her türlü şeylere yapıyoruz.
Evet, demek ben de seni e, yaklaşık yirmi senedir tanıyorum. Demek geldiğinden beri tanıyorum ben seni.
Evet, aynen öyle.
Evet, ben seni çok çalışkan, işin ehli bir kişi olarak biliyorum. Yaptığın işin en iyisini yapan, en kısa sürede verim elde etmeye çalışan bir kişi olarak tanıyorum ben seni. Peki Ömer Bey, siz evli misiniz? Çoluk çocuk var mı?
Ben evliyim. İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Bir kız, bir erkek.
Yanındalar, evliler mi, bekarlar mı? Nasıl durumları?
Bekarlar. Kızım e, doktor olarak çalışıyor. O oğlum da üniversitede okuyor.
Maşallah. Maşallah. Zeki çocuklarım var demek ki.
Maşallah.
Peki Ömer Bey, şimdi sen bize e, bu e, bahçıvan, bahçe işleriyle alakalı yapmış olduğun bazı buluşlar var. Yapmış olduğun bazı ne diyeyim işte e, kolay işlemler var. Onlar hakkında bize mesela biraz bilgi verebilir misin? Mesela sen bir bir buluş yaptın. Bu buluşu kimseyle paylaşmıyorsun. Kendi buluşun. Bu nasıl doğdu? Yani bunu nasıl elde ettin? Ne gibi sıkıntılar yaşadın bu buluşu yapmak için? Bu konuda biraz bilgi verir misin?
Ben şimdi internetten araştırırken göz- gözüme bir şey takıldı. E, kireçle e, kükürt karışımı bir şey gördüm. Onu denemek istedim ve denedim.
Evet.
Bütün seb- sebzelerde denedim. Domateste, işte biberde falan.
Evet.
Kök çürüklüğüne karşı, alt çürümelerine karşı sonuçlarını gördüm. Bitlere karşı kullanmaya başladım.
Evet.
Ve şu anda kullanıyorum.
Peki ona sen kendin özel bir madde de kattın, onu söylemiyorsun. Peki e, bu e, senelik midir yoksa nasıl yani bunu yapıp bir kere de mi kullanıyoruz? Nasıl yapıyoruz bunu?
Bunu biz sefer yapıyoruz. İki yıl boyunca kullanabiliyoruz. Suyla karıştırarak.
He.
E, suyla e, yüzde e, yapraklı sebzelerde yüzde bir oranında.
Evet.
Kış e, kışın çıplak ağaçlara da yüzde iki buçuk oranında katıyoruz bu yaptığımız ilaçta.
Evet.
Bu şekilde kullanıyoruz.
Peki bu ila- ilacı vurduktan sonra başka ilaçlama yapmaya gerek yok değil mi?
Gerek oluyor yine ara sıra yapıyoruz başka ilaçlarda.
Ha, senin bu ilacın haricinde başka ilaç da yapıyorsunuz.
Evet. Tabii bu sürekli korunmayabiliyor.
Evet.
Yani arada bir yapmak gerekiyor öbür ilaçlardan.
Şimdi ama ben öteki ilaçlamaya mesela o kimyasal olduğu için o ilaçlamaya biraz karşıyım. Neden? E, çıkan meyveler de e, ne oluyor? O ilaçla ilaçlanmış olduğu için yani doğal olmamış oluyor. Yani ben onun yerine misal ısırgan otu işte e, neydi onun ismi? Yani bu acı bir ağaç var ya, onun suyunu serpilmesinden yanayım mesela. Öyle olsa daha doğal olmaz mı meyveler, sebzeler?
Tabii daha doğal olur ama şimdi elmada iç kurdu diye bir şey var.
Evet.
Bu bir sefer girdiği zaman bütün dalda bir tane elma bırakmaz, hepsini indirir yere. Bir seneki emeğin boşa gitmiş olur. O yüzden e, bunun belli bir dönemlerinde birkaç sefer atmakta bir şey sakınca yoktur. Zaten erken atıldığı için hasat dönemine kadar o etkisini şey yapar.
He. Evet. Peki şimdi sen benim bahçemi gezdin, gördün. Nasıl, beğendin mi bostanımı, işte ağaçlarımı? Ee, bir bahçıvan gözüyle baktığın zaman ne diyorsun? İşte olmuş mu, olmamış mı, yapabilmiş miyim? Veya eksiklerim var mı? Bu konuda biraz bir şeyler söyle.
Ga- Gayet güzel olmuş bahçeniz. E, Elinize sağlık. Çok güzel sebzeleriniz falan.
Gerçekten.
Hepsi formu falan çok güzel.
Allah razı olsun.
İyi bakmışsınız.
Ağaçlar,
Ağaçlar da güzel.
ağaçlar senin eserin. Sen budadın onları.
Ağaçlar da güzel. E, yalnız eriklerde bir sıkıntı var biraz. O genel olarak var zaten. Kı- kıvırcık yap şey mantar ve hastalık olmuş kıvırcık yaprak.
Ya o çok rüzgar oldu ya, o çok rüzgardan olmuş olabilir mi? Yani ağaçlar bütün çiçekleri kavruldu o rüzgar. Çok çiçekliydiler. O çiçek döneminde çok rüzgar oldu ve bütün kavruldu ağaç bütün.
Yok, e, ondan şimdi çiçek zaten e- erken açtığı için o zaman yaprak olmuyor.
Evet.
Sonradan gelişen bir nemden dolayı olmuş olabilir.
Ee, Ben dediler ki onun bir ilacı var, ben almadım ilaç. Dedim kendi kendine düzelsin. Ben işte sulamasını güzel yapıyorum. Üç günde bir, iki günde bir suluyorum ki kök atsın, o yeni yeni filizler versin diye. Yani o kıvırcık şeyi artık öyle mi çözürüz, nasıl yaparız bilmiyorum.
Evet.
Sade suluyorum ben, bir şey yaptım.
Zaten şu an sökütmüş hastalığı. Uçtan yeni sürgünler vermeye başlamış.
Peki seneye meyvede bir zarar olacak mı?
Olmaz, seneye olmaz zararı.
Ha, yaprak döküldüğü zaman biter diyor.
Yaprak döküldüğü zaman gider onlar.
Anladım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Peki şimdi kıymetli izleyicilerime, gelen bütün müşterilerime söylüyorum.
Şimdi,
Güzel bir fıkra biliyor musunuz? İnsanları sevindirecek, güldürecek, mutlu edecek bir fıkra anlatabilir misiniz?
e, anlatırım tabii.
Buyurun, dinliyorum sizi.
Şey, Nasrettin Hoca bir gün saz çalıyormuş. Sazı eline almış böyle dangır dangır. Elinde hiç oynatmazmış. Aynı yerde tutarmış.
Evet.
Sormuşlar, hocam herkes böyle gezdiriyor da sen niye böyle bir yerde tutuyorsun?
He.
Onlar benim tuttuğum yeri arıyor demiş hoca.
Ne demiş?
Onlar benim tuttuğum yeri arıyor demiş.
Onlar kim?
Yani şey öyle gezdirenler benim tuttuğum yeri arıyor demiş.
Ha, anladım. <laughs> Ha, o yani o gezdirenler gezdire gezdire.
Hoca bir yerde tutuyor, onlar gezdiriyor ya, benim tuttuğum yeri arıyorlar.
Anladım, anladım.
<laughs> Ben buldum demiş. <laughs>
Sağ olasın, Allah razı olsun. Peki kıymetli takipçilerimize bir mesajınız var mı?
Takipçilerimize Allah sağlık, sıhhatler versin, uzun ömürler versin. Bu koronadan kimseye bulaştırmasın inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
Ülkemizden tez zamanda gitmez, gitsin Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ee, bu dileklerim var. Herkese sağlık, sıhhatler, uzun ömürler diliyorum.
Amin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Evet kıymetli takipçilerim, bugün Ömer Bozkurt kardeşimizle müşteri sohbetleri yaptık. Çok hoş, güzel bir sohbetimiz oldu. Kendisine katıldığı için, sohbet ettiğimiz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra diğer sohbetlerde buluşmak üzere. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.